Topraktan Ekonomi'ye hoş geldiniz. Ben Elif Saygılıer. Her zaman olduğu gibi İMMİB Genel Sekreteri Doktor Armağan Vurdu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Armağan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Elif Hanım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Seyahatler bolca devam ediyor. Şimdi Dubai'den geldiniz.
Evet.
Ne vardı Dubai'de? Kozmetik sektörünün en önemli fuarlarından bir tanesi Beauty World Middle East'e katıldınız. Burada fuarla ilgili ne gibi izlenimler edindiniz merak ediyorum açıkçası. Ve özellikle kozmetik ve kişisel bakım sektörünün mevcut durumu ile ilgili olarak ne gibi gelişmeler var?
Evet. Sizin de ifade ettiğiniz gibi fuar dünyanın en büyük kozmetik fuarlarından bir tanesi. Bu yıl da 29.sü düzenleniyor. Geçen yıl 2000 civarında firma ve 70 bin civarında katılımcı vardı. Bu yılda firma sayısı 2400'e çıktı. Aşağı yukarı yine 75 bin 80 bin civarında da bir katılımcı beklediklerini ifade ediyor fuar yetkilileri. Tabii kozmetik sektörü çok hareketli bir sektör.
Çok da gözde bir sektör.
Evet ve trendler de zamanla değişiyor. Yani bizim de gözlediğimiz kadarıyla bu yılki trendlerde birkaç başlık öne çıkıyor. Bir tanesi parfüm segmenti ön planda.
Hmm.
Bu alandaki yeni ürünler, yapılan tanıtımlar ve konferanslar, oturumlar oldukça renkliydi. Yine doğal içerikler önemli bir yer tutuyor. Bu doğal içerik teması var.
Hmm.
Bütün bu hani sürdürülebilirlik mevzularıyla alakalı bu doğal içerik teması da yine fuarın gözde konularından bir tanesi.
Hı hı.
Tabii ambalaj ve tasarım inovasyonu hem işlevsellik hem de deneyim açısından sektörde ön plana çıkan bir şey.
Hı hı.
Kozmetiği biraz da sattıran ambalajı, tasarımı ve saç bakımı ve wellness ürünleri de fuarın diğer bir ilgi alanı olan kısmıydı.
Evet.
Türkiye'de fuara çok aktif olarak katılım sağlıyor uzun yıllardır.
Hı hı.
Milli Katılım Organizasyonu İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği düzenliyor.
Hı hı.
Geçen yıl 114 firmamız toplamda katılmıştı. Bu yılda 37'si milli katılımda olmak üzere 111 firmamız fuara katıldı.
Hı hı.
Tabii fuarların siz de takdir edersiniz firmalara sağladığı çok çeşitli avantajlar var. Bir tanesi yani pazar açılımını sağlıyorsunuz çünkü orada sıcak görüşmeler yapıyorsunuz.
Hı hı.
B2B gibi bir ortam gibi, bir pazar yeri gibi oluyor fuarlar.
Hı hı. Ve dünyanın herhalde her yerinden geliyor, değil mi?
Her yerinden geliyorlar. İşte 70-80 bin kişi katılıyor.
En son gelişmelerle.
Özellikle tabii fuar yalnız Orta Doğu ve Kuzey Afrika'ya değil, Avrupalılara da hitap eden bir fuar artık. Çünkü reputasyonu oldukça oturmuş bir fuar. Tabii sizin yine kozmetik sektöründeki önemli hususlardan birisi marka bilinirliği. Marka bilinirliğinizi de orada arttırma imkanınız oluyor. Biraz evvel bahsettiğim gibi yeni trendleri öğrenebiliyorsunuz. Tabii kozmetik gibi hassas bir sektörde, çünkü insan unsuru var içerisinde, kullanıcı, son kullanıcı insan.
Evet.
Ve sertifikasyon çok önemli. Orada yeni sertifikasyon trendleri nedir? Hangi ülkeler hangi aplikasyonları istiyorlar gibi malumata da ulaşabildiğiniz için fuarlar bu açılardan da.
Dünyanın önde gelen isimlerini de görüyor muyuz orada marka olarak?
Tabii orada yani bu şeyi taşıyan, yani kozmetik ürünlerini taşıyan bazı starları da görebiliyorsunuz.
Evet.
Markalar zaten, bütün markalar da orada yer alıyor.
Oradalar.
Çok böyle ihtişamlı, şaşalı şeylerde, şovlarda yapıyorlar. Hatta aplikasyonlar da yapıyorlar. Yani uygulamalar yapıyorlar şahıslara. Bu özellikle sektörde ileri ülkeler, cilt bakımında mesela ileri ülkeler gibi. Tabii sektör dünyada hızla büyüyor. Yaklaşık 441 milyar dolarlık bir büyüklüğü var sektörün. Ve bu pazarın %24'lük kısmını Avrupa oluşturuyor.
Hakim.
Kuzey Amerika, yani ABD, Kuzey Amerika %21 ile ikinci sırada, Çin'de %15 ile üçüncü sırada onu takip ediyor. Ve öngörülere göre de 2030 yılında sektör aşağı yukarı bir 600 milyar dolarlık büyüklüğe erişecek. Önümüzdeki 5 yıl Covid sonrası kadar agresif böyle %7'lerde değil de %5'lerde bir büyüme bekliyor sektör.
Hı hı.
Burada cilt bakımı bu büyüme trendinde sektörün amiral gemisi gibi %40'ını temsil ediyor.
Hı hı. Daha da artacaktır herhalde, değil mi cilt bakım?
Saç muhtemelen cilt bakımı en önemli konulardan bir tanesi.
Oradaki ilgi çok yüksek.
Saç bakımı da ikinci sırada, o da yaklaşık %20-21'lik bir paya sahip sektörde.
Hı.
Ve renkli kozmetiklerde yine bu da gözde bir alan.
Hı hı.
Yaklaşık yine 19-20 bandında. Bu
Renkli kozmetik deyince makyaj malzemelerinden bahsediyoruz.
tabii yani işte rujdu, allıktı, rimeldi gibi makyaj malzemelerini kastediyorum.
Tabii. Hı hı.
Türkiye'de de aslında sektör ciddi bir dönüşüm, dikkat çekici bir dönüşüm yaşıyor. Yerli markalar yeni formülasyonlarla ve güçlü üretim altyapılarıyla dünya pazarlarında yavaş yavaş öne çıkıyorlar. Özellikle Covid sonrasında hijyen ve kişisel bakım çok önceliklendi biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de işte parfümlerden cilt bakım ürünlerine, saç bakımından makyaja, renkli kozmetiğe uzanan geniş bir ürün yelpazesine sahip üreticilerimiz.
Küresel pazarda da ticaret hacmi olarak 192 milyar dolarlık bir pazar büyüklüğü var ticaret hacmi manasında. Burada da başat ülkeler yani Fransa, Amerika ve Almanya.
Hı hı.
Yani Fransa aşağı yukarı 30 milyar dolara yakın bir hacimde. Yine 15 milyar dolarla ABD ve 13 milyar dolarla Almanya ihracatçı olarak ön plana çıkıyor. Ama bir de ithalatçı var.
Hı hı.
İthalatta da ABD bir numarada. O da 23, evet, 23 milyarla.
Aynı zamanda.
Çin ithalatçı 16 milyar dolarla. Almanya'da 10 milyar dolarla. Üçüncü sırada. Türkiye yaklaşık 2.1 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdi geçtiğimiz sene.
Hı hı.
Ve bu manada da toplam pastadan %1.1'lik bir pay almış oldu. Dediğim gibi Türk firmalarının artan üretim kapasitesi, markalaşma eğilimleri ve ihracat potansiyeli gittikçe yükseliyor.
Hı hı.
Giderek de konumlarını güçlendiriyorlar. Özellikle Orta Doğu pazarında güvenilir bir imajımız var.
Hı hı. Marka değerimiz yüksek.
Avrupa pazarının tabii marka değerimiz şöyle yüksek, hani doğal, güvenilir ve kaliteli algısı var Orta Doğu'da.
Hı hı.
Avrupa'ya baktığınız zaman fiyat, performans açısından bir rekabetçi kısmımız var. Yani küresel düzeyde baktığımızda artık Türkiye'de ciddi bir küresel bir kozmetik ekosistemi oluştuğunu da herkes kabul ediyor.
Hı hı. Türkiye kozmetik ve kişisel bakım noktasında hangi ürünlerde ön planda?
Yani işte biraz evvel de ifade ettim, parfümler de var, cilt bakımı da var, saç bakımı da var, makyaj da var.
Parfümlerde. Hepsinde var.
Tüm kalemlerde varız.
Genel olarak her kalemde yer alıyor. Evet.
Varız. Evet.
Şimdi kozmetik ve kişisel bakım gerçekten kimya sektörü içerisinde anladığım kadarıyla önemli bir yere sahip.
Evet.
Şimdi kimya sektörünün biraz hayatımızdaki rolü ve sektör hangi üretim konularını aynı zamanda içinde barındırıyor, biraz bahseder misiniz?
Şimdi kimya dediğimiz zaman tabii hani uygarlığın her safhasında gelişime büyük katkı sağlayan bir alandan bahsediyoruz.
Hı hı.
Antik çağlardan beri simyacılar kurşunu altına çevirecek felsefe taşını bulmakla uğraşırken elementlerin dilini, sırrını çözmüşler. Ben kimya sektörüne insanın maddeyi dönüştürme gayretinin endüstriye yansıması şeklinde ifade ediyorum kimya sektörünü.
Hı hı.
Çünkü hakikaten insanda böyle bir çaba ola gelmiş. Maddeyi dönüştürmeye çalışmış, bir şeyler elde etmeye çalışmış. Tabii bu da tedricen yıllara sari veya çağlara sari olarak da hayata yansımış. İşte antik çağlarda çömlekler ve camlar üretilmiş. 1. yüzyılda kağıt icat edilmiş. İşte 9. yüzyılda barutu elde etmişler. Bu sefer bambaşka bir noktaya evrilmiş savunma, saldırı, işte devletlerin yıkılması, yeni imparatorlukların kurulması, fotoğraf keşfedilmiş 19. yüzyılda, 20. yüzyılda da antibiyotik bulunmuş. Çok önemli gelişmeler bunlar insanlık tarihinde.
Evet. Tarihinde doğru.
Tabii kimyanın bir bilim olarak da kabulü işte 18. yüzyılda başlıyor Lavoisier ile birlikte. Ondan sonra tedricen işte endüstri devriminden sonra petrokimya işte geçtiğimiz yüzyılda böyle bir kademeli gelişimle kimyanın aslında yani her sektöre uzanan bir tedarik zinciri ağıyla ekonominin omurgasını oluşturuyor diyebiliriz işte. Petrokimya, ilaç, plastik, boya, deterjan, kozmetik, kauçuk, yapıştırıcılar gibi birçok alan kimya sektörünün içerisinde yer alıyor.
Her yer.
<clears throat> Ve tabii kimya sektörü modern yaşamın da her alanında, yani evimizde deterjanlarımız, temizlik malzemelerimiz, boyalarımız, plastik eşyalarımız, işte gıdada koruyucular, tatlandırıcılar, yine renklendiriciler, sağlıkta tıbbi malzemeler, ilaçlar, dezenfektanlar, teknolojide bataryalar, mikroçipler, ekran kaplamaları, aşağı yukarı her alana ürün sağlıyor. Şöyle, yani bunu da afaki olarak söylemiyorum. Kayıt altına alınmış dünyada 290 milyon kimyasal bileşen var Elif Hanım.
Evet.
290 milyon. Ve bu, evet, kayıt altına alınmış.
Bilinen. Kayıt altına alınmış.
Bu bileşenler kimya sanayinde 70 binden fazla farklı ürüne evriliyor.
Hı hı.
Ve
Ve daha da neler yapılabilir üzerinde çalışılıyor.
tabii yani gelişmeye çok açık bir alan. Ve hani işte tarımda, sanayide, inşaatta bu alanlarla iç içe geçmiş olduğunu söylüyorum. Yaklaşık hani bu sektörlerin üretiminin %77'si de, yani kimya sektörünün üretiminin %77'si de diğer sanayi alanlarına ham madde olarak veriliyor.
Ve madde artık akıllanmaya da mı başlıyor, değil mi? Bir de oraya doğru gidiyor işte bu yeni teknoloji ve yapay zeka ile birlikte maddeyi artık akıllandırmak.
Tabii. Akıllandırıyoruz.
Öyle değil mi?
Doğru, çok doğru.
Yanlış olmaz herhalde böyle söylersin.
Yo yo hiç olmaz. Hani biraz evvel tabii hani biraz evvel hani maddeye hükmetme gayretinden bahsettik ya kimya derken.
Tamamen çalışmalar oraya döndü çünkü. Evet.
Hakikaten de maddeyi akıllandırmak evresine de geçiyoruz. Hani
Geçiyoruz.
kurşundan altın elde etmeye çalışmak gibi bir gayret gibi görünse de işte o çabalar bir takım yerlere evrilmiş ve bugünkü seviyeye ulaşmış kimya sanayi. Bugünkü çabalarda muhakkak başka bir noktaya evrilecek ve sanayiyi, teknolojiyi ve diğer sektörleri de adeta bir kaldıraç etkisiyle yükseltecektir diye düşünüyorum.
İçine kata kata büyüyecek. Tabii.
Tabii Yani işlevsellik açısından da kimyasalları üç ana kategoriye ayırabiliyoruz. Temel kimyasallar var, özel kimyasallar var ve tüketici kimyasalları var. Yani temel kimyasallar zaten özellikle büyük ölçekli üretime dayanıyor. Petrokimya ürünleri, sentetik gübreler gibi. Bunlar diğer ürünlerin ham maddesini oluşturan yapılar.
Hı hı.
Özel kimyasallarda da daha dar ölçekte çoğunlukla patent korumalı ürünlerden bahsediyoruz. Tüketici kimyasalları da gündelik hayatta kullandığımız sabun, kozmetik ve ilaç ve temizlik malzemeleri gibi ürünler.
Evet. Armağan Bey, şimdi kimya sektöründe şöyle bir güncel durumu da bir değerlendirmenizi isteyeceğim. Dünyada hangi bölgeler, hangi ülkeler ön plana çıkmaya başladı sektörde?
Evet. Tabii yani kimya sektörü bu yüzyılın da geçen yüzyılın en büyük küresel ekosistemlerinden, ekonomik ekosistemlerinden bir tanesi. 6.1 trilyon dolarlık bir büyüklükten bahsediyoruz, hacimden bahsediyoruz. Tabii burada da en fazla ticareti gerçekleştiren kısım 3.1 trilyon ile mineral yakıtlar, yağlar ve bunların türevleri. Bunu eczacılık ürünleri, plastikler ve organik kimyasallar izliyor. Geçen yıl itibariyle sektör %4 oranında aşağı yukarı büyüdü. Sektör dünya genelinde böyle büyürken Çin'de %7 yaklaşık %6.8 üzeri 7.7 oranında büyüdü. Bu belirgin bir fark olduğu için söylüyorum.
Hı hı.
Bu yılda aşağı yukarı %3 civarında sektörün büyüme potansiyeli görülüyor. En fazla ihracata Amerika Birleşik Devletleri sahip 658 milyar dolarla.
Hı hı.
Onu Çin 425 milyar dolarla takip ediyor ve üçüncü sırada da Almanya 366 milyar dolarla ihracatta üçüncü sırada. İthalata baktığımızda Çin ilk sırayı alıyor 757 milyar dolarla ve ABD 744 milyar dolarla hemen az bir farkla arkasında yer alıyor ve Almanya'da 364 milyar dolarla üçüncü.
Hı hı. Üçü de son derece domine sektörde.
Evet, yani bölgesel olarak baktığımızda Çin, Japonya, Güney Kore, Asya'da, Avrupa'da Almanya, Hollanda, Fransa, Kuzey Amerika'da özellikle ABD özel kimyasallarda, biyoteknoloji ve polimer alanlarında üstünlüğü var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orta Doğu'da da petrokimya alanında Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar gibi ülkeler öne çıkıyor.
Önde. Türkiye ihracatta ne durumda?
Türkiye'de de tabii kimya sektörümüz Özellikle sektöre baktığımız zaman ekonominin en gelişen, en biraz da dirençli alanlarından bir tanesi kimya sektörü.
Artıyor çünkü kimya sektöründeki genel durum.
Geçtiğimiz yıl itibariyle 30.7 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdi sektör. Ve ilk 5 sektör içerisinde de ikinci sıradaki yerini otomotivden sonra artık pekiştirdi. Hatta bazı aylar otomotivle yarıştığı zamanlar da oldu geçtiğimiz yıl. Ve geçen yıl %11.75'te Türkiye'nin genel ihracatından sektör pay aldı. Burada özellikle plastikler ve mamulleri %2.94'lük geçen yıl, yani %3 civarında bir artışla 10 milyar dolara yakın bir ihracat gerçekleştirdi. Bunu yine mineral yakıtlar ve yağlar takip ediyor. Anorganik kimyasallar da üçüncü sırada. Tabii uçucu yağlar, kozmetikler, sabun, kauçuk, eşya ve eczacılık ürünleri grupları da hemen ardından geliyor. İlk üç sırada geçen yıl yine Hollanda, Romanya ve Amerika Birleşik Devletleri ihracatta yer aldı. Ülke grubu olarak da bizim Avrupa Birliği ve Avrupa ülkeleri yaklaşık 20 milyar dolarlık bir pastayı alıyor. Yakın ve Orta Doğu ülkeleri de yine o ülkeleri takip eden üçüncü sıradaki ülkeler. Tabii bu 2024'e ait rakamlardı. 2025'e bakarsak da Ocak-Eylül dönemindeki rakamlara geçen yıla göre sektör ihracatının %5.27 artış gösterdiğini, kaydettiğini görüyoruz ve 24.3 milyar dolarlık şu an, yani Eylül ayı sonu itibariyle bir rakam söz konusu. Bu da geçen seneye göre yine pay olarak da bir performans artışına işaret ediyor. %12.1'ine Türkiye'nin genel ihracatına kıyasla tekabül ediyor. Yine sektör otomotivden sonra ikinci sırada yer alıyor. Burada yine ilk sırada plastik ve mamulleri yer alıyor. 7.1 milyar dolarla. Bunu 5.7 milyar dolarla mineral yakıtlar ve yağlar ve 3 milyar dolarla da anorganik kimyasal ürün grubu izliyor. Yine ülke bazında baktığımız zaman 1.4 milyar dolarla Romanya ilk sırada ihracatta. Hollanda yine onu takip ediyor. Ve yine 1.3 milyar dolarla İtalya'da 3. sırada. Ülke grupları olarak da 10.2 milyar dolarla AB, 4,5 milyar dolarla diğer Avrupa ülkeleri ve 4 milyar dolarla da yakın ve Orta Doğu Asya ülkeleri sırayı sıralamada yerlerini almış vaziyette.
Evet. Şimdi peki önümüzdeki dönemde kimya sektörünü şekillendirecek temel dönüşüm dinamikleri nelerdir dersek?
Evet. Tabii önümüzdeki dönemde hani dünya perspektifinden bakarsak her aşağı yukarı sektörde olduğu gibi dijitalleşme, yapay zeka ve yeşil dönüşüm bütün sektörler gibi kimya sektörünün de ekseninde yer alıyor. Çünkü bu değişimi bütün sektörler ister istemez yaşayacaklar. Bunu yaşarken de tabii ki verimlilik, enerji tasarrufu ve döngüsellik giderek önem kazanıyor. Tabii sektörün bu aşamada yenilikçi teknolojiler ve düşük karbonlu üretim modelleri üzerinde yoğunlaştığını görüyoruz. Biliyorsunuz kimya sanayi de özellikle karbon vergisi, sınırda karbon düzenlemesi mekanizmasıyla ilgili ilişkilendirilen AB Yeşil Mutabakatı'nda önemli sektörlerden bir tanesi. Yine elektrifikasyon, işte yeşil hidrojen, karbon yakalama, endüstriyel simbiyoz ve yenilenebilir enerji kaynakları da sektörün geleceğini biçimlendirecek temel yaklaşımlar olarak öne çıkıyor. Tabii endüstriyel simbiyoz çok önemli. Neden? Bir sektörün, döngüsellikle de alakalı bir sektörün ihtiyacının, daha doğrusu ihtiyacı olmayan artıklarının, atıklarının bir başka sektörün girdisi olarak kullanılması mevzu. Ve burada kimya sektörü de yine önemli bir oyuncu. Türkiye perspektifinden bakarsak da bizim kimya sektörümüzü de yine işte yeşil dönüşüm, dijital entegrasyon ve yüksek katma değerli ürün üretimi şekillendirecek. Yine biraz evvel ifade ettiğim Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın SKDM'ye getirdiği işte karbon regülasyonları Türkiye'yi yeşil üretim teknolojilerinde bir an evvel o teknolojilere adapte olmaya bir manada zorluyor. Bu da tabii ki sektörün enerji verimliliğine ve geri dönüşüme daha fazla yatırımını ister istemez zorunlu kılıyor. Bir taraftan da küresel rekabet gücümüzü arttırmak için yerli ham madde üretimini de çeşitlendirmemiz ve geliştirmemiz lazım. Sektörün ham madde açısından bağımlılığı yüksek seviyelerde.
Evet, orada bir ithalat bağımlılığımız yüksek.
Yani tabii yani burada hani Ar-Ge ekosistemini geliştirmemiz, dijitalleşmeyi üretim hattına entegre etmemiz kritik önem taşıyor. Bir daha son unsur olarak da Markalaşmada sektörün bazı alt sektörlerinde özellikle biraz evvel mesela kozmetikten bahsettik. Markalaşma, sertifikasyon süreçlerine uyum ve finansman kaynaklarına erişimde küresel değer zincirinde konumumuzu güçlendirecek unsurlar.
Son bir soru olarak da İstanbul Kimyevi Maddeler Mamulleri İhracatçı Birlikleri Kimya Teknolojileri Merkezi kurdu. Bundan biraz bahseder misiniz Armağan Bey?
Tabii ki biraz evvel hani trendler, perspektif derken Ar-Ge, inovasyon faaliyetlerine, sertifikasyon süreçlerine atıfta bulundum. İKMİB kısaltması İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçı Birliği'mizin böyle bir inisiyatif alması söz konusu oldu.
Evet.
Ve bu hayata da geçti. Şu anda da faaliyet gösteriyor. Kimyanın bizim klasifikasyonumuzda 16 tane aşağı yukarı alt sektörü var. Tabii ilk etapta boya, kauçuk, kozmetik ve plastik gibi 4 alt sektör için bu inisiyatif alındı ama bu zamanla gelişecek. Burada dediğim gibi hem Ar-Ge çalışmaları yapılıyor, hem sertifikasyonla ilgili çalışmalar yapıyor, belgelendirilmeyle ilgili çalışmalar yapılıyor. Hem bir kuluçka merkezi vazifesini görüyor. Dolayısıyla bu bütün sektörün bence dikkatini çekmemiz gereken bir alan. Sektöre bu alanlarda hizmet verecek ve bu alanlarda zaten dışarılardan alınan hizmeti de ülkemizde verebileceğimiz çok ciddi ve çok kıymetli bir inisiyatif. Bunu da programımız vesilesiyle de bütün sektör paydaşlarına duyurmuş olayım. Tekrardan onların da ilgisini bu alana bekliyoruz. Kimya Teknoloji Merkezi tüm kimya sektörünün hizmetinde faaliyetlerini ciddi biçimde yürütmeye devam ediyor.
Yönlendirmiş oluyoruz. Çok teşekkür ederim Armağan Bey. Kimya sektörüne dair hem güncel gelişmeleri hem de önümüzdeki sürece dair öngörüleri bizimle paylaştınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Topraktan Ekonomi programının bu haftada sonuna geldik değerli izleyiciler. Her zaman olduğu gibi Doktor Armağan Vurdu, İMMİB Genel Sekreteri benimle birlikteydi. Önümüzdeki hafta her salı olduğu gibi Topraktan Ekonomiye ile tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.
Fondöten, allık, kapatıcı. Dünya üzerinde her gün milyonlarca kadın bu makyaj malzemelerini kullanarak güne başlıyor. Çeşit çeşit ürünler tüketiciyle buluşuyor. Peki bu rengarenk makyaj malzemelerinin içinde ne var? Makyaj malzemelerinin üretiminde kullanılan ana maddeler talk, kil, mika ve kireç taşı. Tüm bunların elde edildiği yerse madenler. Türkiye'nin farklı noktalarından elde edilen madenler ekonomiye nasıl değer katıyorsa hayatın farklı noktalarında da karşımıza çıkabiliyor. Bazen bir makyaj malzemesinin içinde, bazen de karşısına geçtiğimiz bir aynada. Maden hayatın her noktasında.